Arkadaşlar selam. İşte Cute Animal'la yeni bir bölümdeyiz. Sevimli hayvanlarım bugün bakalım neler yapıyorlarmış. Biliyorsunuz iki tane kafesteki hayvanımın süresi dolmuştu. Şimdi onları bir açacağız. Şöyle diğer hayvanlarım ne yapıyor bakalım. Bir de burada yerlerde elmaslar var arkadaşlar. Onları da topluyorum. Onlar bana altın kazandırıyor. Şöyle ikisini açalım bakalım. Biri tavşan, biri de ne onların köpek galiba. Hemen açıyorum. Şöyle içeceklerini de veriyorum. Ay yavru bebeklere bakar mısınız? Çok sevimliler. Biliyorsunuz bunda ücretli herhangi bir şey almadığımız için kafestekilerin süresini bekliyoruz mecburen. Kedi galiba o diğeri de. Evet, o yüzden bir önceki videoda almıştık. Şimdi bakın şu 250 altınlığı almaya çalışacağız. Çünkü o hem eşleştirme de istiyor. Tabii onu alabilsek de muhtemelen onu bir sonraki videoya açacağız. Çünkü çok uzun sürüyor. Evet, şöyle altın toplayacağız birazdan ama hemen bir canım hayvanlarıma bir bakayım. Kuzucuğu şöyle oyuncağı alalım. Bakın bu taraf daha açık değil. Birazdan biraz oyunlar oynayarak o tarafları açmaya çalışacağım arkadaşlar. İşte uçuyor maymuncuk uçakta. <laughs> Bu simülatör çok güzel. Onu çok seviyorum gerçekten. Ah, burada bir tane daha elmas varmış. Hemen onu da toplayalım. Evet, kedicik buzdolabından bir şeyler istiyor. Ay, bu yeşil kedi de bakın uçan balonda uçuyor. <laughs> Maviyi seçti ve uçuyor. Harikasın. Bu tekerlekli salıncakta panda sallanıyor. Evet, burada da biliyorsunuz bir atlı karınca var. Atlı karıncaya binmek isteyen var mı? İki kişiyle çalışmıyor maalesef. Bir kişiye daha ihtiyacımız var. Kimi alalım? Hadi gelin, ikiniz de gelin bu tarafa. Biriniz başka bir şey yaparsınız. Evet, işte atlı karınca da başladı. Dönüyoruz. <laughs> 10 altınımızı da alalım hemen. Çünkü altın çok önemli. Ay sen salıncaktaki tavşana bakar mısınız? Ben burada tekerlekli salıncağı çok sevdim. Diğer tarafı da şöyle bir bakalım. Sahil biliyorsunuz burası da. Açmıştık. Buradaki bütün eşyaları da açtık. Bakın kedicik dondurma yiyor. Burada başka kim var? Yeşil kedi de buradaymış. İşte şezlongda hem müzik dinliyor hem dinleniyor. Harika. Ah, balıkçı teknesinde de balık tutuyor kedicik. Ya, sahil güzel. Buraya da bütün hayvanları getirebiliriz. Orada bir fotoğraf alanı var. Orayı da göstereceğim. Şöyle bakın, bu kedicik de kum oynuyor. <laughs> Ay şuraya bakın. Simit de yüzüyor. Ada gibi simit o da. Çok tatlı olmamış mı? Ada şeklinde simit yapmışlar. Hemen 10 altınımı aldım. Diğer kedicik nerede? Hadi birazcık plaj voleybolu oynayın bakalım. Uhu, harikasınız, harikasınız. Harikaydınız çocuklar gerçekten. Fotoğraf da buradan çekiliyor. Bunları bir önceki videoda göstermiştim ama buraya gelmişken kediciklerim şöyle birazcık eğlensinler.
Evet, biz şimdi diğer tarafları açmaya çalışacağız. Aa, burada giysi yeri de vardı. Kimin giysisi yok? Kediciğin giysisi yok ama tam da dondurma aldı. Dondurmasını yesin. Onu bir giysi dolabına sokalım arkadaşlar. Çünkü ben giysi yerindeki bir sürü kıyafeti size video çekmeden reklam izleyip açtım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir girelim. Bakın bu sağdaki kıyafetlerin neredeyse hepsi kapalıydı. Yani kapalı dediğim reklam izleyip açılıyordu. Ama videoda reklam izlemek istemediğim için ben size bunların %90'ını falan izledim ve açtım. Şapkaları da açtım. Şu en alttakileri açmadım sadece. Şöyle kafasına nasıl bir toka takalım? Bence kurdele takalım kırmızı. Evet, bakar mısınız? Çok tatlı oldu. Bu simgeleri de açtım. İşte buranın yarısını açmışım arkadaşlar. Bakın bir diğerini zaten hiç açamadım. Onları da daha sonrasında açacağım. Şimdi böyle istediğimiz, en azından elbise olarak istediğimiz kıyafetlerden giydirebiliriz. İkisi de çok çok tatlı oldu bence. Şimdi diğer tarafa bir geçelim. Diğer taraftaki hayvanlarıma da bakalım. Onları da giydireceğiz. Daha sonrasında birazcık oyun oynayıp altın da toplamamız gerekiyor. Çünkü altın toplayıp 250 altını en azından almamız gerekiyor ki süresi başlasın. Evet, işte buradalar. Ay ne olmuş burası yine bir kasıyor mu sizce? Sanki bir kasıyor gibi. Şöyle bir şarkı yerine alayım onları dedim. 3 tane kişi burada biliyorsunuz şarkı söyleyip çalabiliyor ama dondu arkadaşlar. Evet dondu. Attı, tekrar girdik. Orada şarkı söylerken bıraktık. Şimdi biz birazcık oyun oynayalım ve altın kazanalım. İşte ilk oyunu oynayalım. Şöyle en yukarılara kadar gidiyoruz ve hediye paketini almaya diyecektim. Ne yaptım? <laughs> Ay size bir şey anlatırken yanlışlıkla hemencik yandım. Ama önemli değil. Daha çok baştaydık zaten. O yüzden sıkıntı yok. Bakın sol taraftaki haritada hediyem görünüyor. Hediye paketim daha aşağılarda olduğu için size burada oyunda gösterebiliyorum arkadaşlar. İşte gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bu arada bundan sonra hangi videolarımız gelecek? Bubu gelecek. Bubu'yu indirdik ve ücretli olarak da aldık aylık. Bubu'yu çok seviyorum ben. Bir ara oynamıştım ama çok ücretli diye bırakmıştım. Şimdi aylık aboneliğimizi bir aylığına başlattık. Bakalım memnun kalırsak devam edeceğiz. Siz de severseniz devam edeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Bubu sevimli turuncu bir kedi. Bilenler varsa artık bundan sonra bu kanalda Bubu'nun da videoları olacak arkadaşlar. Hemen bir tane daha şöyle gidelim. Hediye paketi 2 tane almış olalım en azından. Topluyorum, topluyorum, topluyorum mavi patileri. Evet, yavaş olayım. Aa, yanlışlıkla düşmeyelim. 149 altın. O altınımız güzel. Video bitmeden 250 altın toplayıp o kediciyi almam lazım. Bu arada altın toplamak tabii o kadar da kolay değil. Hep oynamanız lazım arkadaşlar. Hayvanları alabilmek için.
Ben de çok oynamıyorum bu oyunu açıkçası. Ara ara oynuyorum. Çünkü reklam var. Reklamsız oynuyorum genelde. İnternet kapatıp oynuyorum. İşte hediye paketini de aldık. Harikayız. Tam 2 tane hediye geldi. Acaba ne geldi? Ben de çok merak ediyorum. Hemen evin o tarafa geçelim bakalım. Belki diğer taraf açılmıştır diye düşünüyorum ama yine de tam bilmiyorum. 10 altınımı da alayım. Bunları hiç kaçırmıyorum. Bir dakikada bir 10 altın geliyor. Hatta izlerseniz reklam daha çok geliyor. Bakar mısınız? Burası açılmış. Bir bilgisayar ve oyuncak bir çadır. Uyku yeri yani, daha doğrusu orası olmuş sanırım. Uyudu çünkü. Çok güzel. O tarafa bayıldım. Birazdan tekrar bakacağız. Şöyle çünkü elmaslar gelmiş. Bunları toplamam gerekiyor. 250 altın alıp onu yapabilmem için. Bakın burada ne yapıyoruz? Buraya aynı hayvanları ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Kopyalama gibi düşünün. Bakın panda. Şimdi pandam var normalde biliyorsunuz. Şimdi bakın ben bunu giydireceğim. Şimdi şöyle ne giydirelim? Ay bu da çok tatlıymış. Bunu giydirebiliriz. Tamam. Ay buna da mı böyle yapalım? Farklı bir şey mi koyalım? Ya da ona da yapalım ya bence. Yok yok hayır. Aa bu güzel, bu güzel. Bu uydu. Tamam bu olur. Diğerlerini beğenmedim. Onu da kurdele yapalım diyecektim de bu olur. Tamam. Bunu beğendim. Şöyle yanaklarına da biraz pembişlik mi katsak ya da... Tamam hadi böyle olsun. Bakın şimdi oraya birkaç tane daha ekleyeceğim birazdan. Şimdi burada kopyalama burası. Yani hayvanları aldık tamam. Bakın bir panda. Yani normalde şu an evimde bir panda var ama aşağıda bana ne kadar veriyorsa o kadar kişi kopyalayabiliyorum. Yani bu giydirdiğim pandalar da şimdi diğer pandamdan ayrı olarak onun kardeşleri gibi yine onlar da evime gelebilecek arkadaşlar. O da çok güzel oluyor bence. Şimdi burada bunu kopyaladık tamam. Bakalım başka hakkımız var mı? Evet bir artı işareti daha geldi. Bir tane daha alabiliyorum. Onu da panda almak istiyorum. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Ama ben pandaları çoğaltmak istediğim için şu anda böyle bir sürü panda olsun istiyorum. Ay çok da tatlı olmadı mı? <laughs> Kafasına, aa bu da çok güzelmiş. Evet evet, tavşan taç. Tavşan kulaklı taç. Bence güzel oldu böyle. Tamam mı acaba? Başka var mı hala daha? Bakacağım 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 ya da devam mı etsek? Bir tane daha diyor alabilirsiniz diye ama sonra bakarız onlara çünkü çok oldu şimdi. Şimdi birazdan onları alacağım. Burası çok kalabalık olacağı için hemen şöyle bir bakın şu tarafa alalım. Diğer taraf kalabalık çünkü. Bakın buradakileri böyle yine eve alabiliyorum. Bakın bir kuzucuk daha var hatta. Gördünüz mü? Daha da alabiliyorum. Herhalde bu ne level atladıkça diyeceğim ama level de yok. Şu anlık alabiliyorum arkadaşlar. Geri de koyabiliyorum. Baktık gördük çok kalabalık oldu burası. O zaman geri de koyabiliyorum. Şöyle sohbet edip şekerleme yesinler bakalım birazcık. Ay yalnız şu şey gitmediği için sürekli yanlışlıkla tıklıyorum. Oyunlardan birine girelim yine. 192 altınımız var arkadaşlar. Video bitmeden 250 altın yapmam gerekiyor. Ve hemen o kediciyi almam gerekiyor. <laughs> Pandaları vurmaya çalışıyorum sadece. Bombaları vurmuyorum arkadaşlar. Sürelere falan da vurabiliyoruz ama ben şu an internetsiz oynadığım için onlara vurmuyorum. Sadece pandaları vurmalıyım. Hiç de vurmak istemiyorum tatlışlarımı ama. <laughs> Oh, <laughs> evet. Harika. Ay evet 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 evet. Çok az sürem kaldı. Son mu? Son. Evet. O 58 altın mı? Harika. 250 altın yaptık işte. Harikayız arkadaşlar. İki oyun oynadık. 250 altın yaptık. Demek ki o kadar da zor değilmiş ama oynamamız gerekiyor tabii. Hemen önce kediciyi alalım bakalım kaç saat sürecek merak ediyorum. Şu en baştakini alacağız. 1,5 saat arkadaşlar. Evet, o artık bir sonraki videoda açılmış olacak. Hatta ben belki o zamana kadar bir iki tane daha almış olup açarım. Çünkü çok uzun sürüyor ve o kadar çok fazla da bu oyunu oynayamayız tabii ki. Sevimli yeni gelen tavşancığım var. Onu da giydirmek istiyorum video bitmeden. Çünkü çok tatlı. Ona bayıldım bu arada ben. Gerçekten çok tatlı. Ay şuna bakar mısınız? Evet, bence güzel böyle. Kırmızı kırmızı çiçekli çiçekli oldu. Şöyle eline de kalpli bir balon mu ne o öyle? Şeker de olabilir. Onu da verdik. Ay çok sevimli değil mi? Hemen ona da şöyle yesin yemeğini. Pandacık da burada masada pasta yesin biraz. Evet, onun altınımı da aldım. Şimdi ne yapalım ne yapalım video bitirmeden. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı bekliyoruz. Pet House da bizim kanalımız. Oraya da bekliyoruz. Aa, bu taraf açılmış. Arkadaşlar tuvalet banyo tarafı açılmış. Oyun oynadık diye herhalde. Evet, lavabo açıldı. Dişlerini fırçalıyorlar burada. Ellerini yüzünü yıkıyorlar. Ha, lavabo tarafı da açılmış. Sanırım ondan sonra zaten başka yer yok. Çünkü ondan sonrası yine palmiye gösteriyor. Bakın yani yine sahile geçiyor sanırım. Yuvarlağı daireyi çizdik. Başka yeni yer açılmayacak anladığım kadarıyla. Yeni eşyalar, yeni hayvanlar gelecek oynadıkça. Güzel, hoş bir oyun. Ben seviyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Cute Animal'dan bugünlük bu kadar. Hoşçakalın. Hoşçakalın canım hayvanlarım size de. Aa, top havuzundaki panda ile birlikte. Hoşçakalın.